Snapchat üzerinden silinen fotoğrafları tekrar geri nasıl getirebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Android telefonlarının en iyi özelliklerinden biri her uygulama için ön bellekte tutmaları harika bir detaydır. Android cihazınızda bulunan tüm dosyaların bir uzantısını kaydetmektedir. Ön bellek dosyaları depoda bulunsa da dosyaların kopyalanmasını önlemek için ana klasörde görünmez. Snapchat silinen fotoğrafları geri getirmeden önce ön bellekten kurtarmayı deneyebilirsiniz. Farklı bir yöntemde ise dosya yöneticisini açın ve Android adlı bir klasöre tıklayın. Daha fazla veri klasörünü açın ve com.snapchat.android klasörünü bulun. Klasörde videolarınızın ve fotoğraflarınızın depolandığı bir ön bellek klasörü bulacaksınız. Ardından Saved Image Snaps klasörünü açın ve fotoğraflarınızı Android telefonunuza geri yükleyebilirsiniz. Ve son olarak üçüncü yöntemde ise geçerli kimlik bilgilerini kullanarak Google hesabınızda oturum açın. En son yedekleme klasörüne dokunun ve sürücüdeki fotoğrafları açın. Son yedekleme sırasında mevcut olan tüm fotoğraflarınızı ve Snapchat'inize yüklediğiniz fotoğrafları gösterecektir. Kurtarmak istediğiniz fotoğrafları seçin. Fotoğrafları Android cihazınızdan kurtarmak için geri yükleme seçeneğine tıklayarak işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.